Siyerden Altı Konunun Şerhi Muhammed bin Abdülvehhâb. Tarihten ibret almak, davetin izini sürmek ve Nebevî yöntemi anlamak isteyenler için siyerin derinliklerine açılan bir kapı. Siyerden Altı Konunun Şerhi, İslam'ın ilk yıllarında yaşanan altı kritik olay üzerinden davetin inceliklerini, tevhid mücadelesinin zorluklarını ve Resulullah'ın örnekliğini gözler önüne seriyor. Bu kitapta yer alan altı konu: 1. Vahyin nüzulü, ilk emrin ağırlığı ve risaletin başlangıcı. 2. Açık davetle gelen düşmanlık, hakikat konuşulunca maskelerin düşüşü. 3. Necm suresinin müşriklerin ortasında okunması, Kur'an'ın etkisi ve meydan okuyuşu. 4. Ebu Talip kıssası. Ebu Talip kadar İslam'a faydası olmayan tevhid ehli Müslümanlar hakkında. 5. Hicret kıssası. Fedakarlığın, teslimiyetin ve stratejinin örneği. 6. Nebi'nin sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra dinden dönenler. La ilahe illallah diyenlerin tekfiri. Ebu Nuh Hoca'nın kaleminden yapılan bu şerh, günümüz Müslümanına siyerden ders çıkarma bilinci kazandırıyor. Tevhid mücadelesinin tarihsel boyutunu anlamak ve bugüne taşımak isteyen herkes için vazgeçilmez bir kaynak. Siyerden Altı Konunun Şerhi, şimdi Haya Kitabevi etiketiyle raflarda ve online satışta.